Merhabalar herkese. Bugün yayınımızda Boğaziçi Üniversitesi eylemlerinin gösterdikleri ve yeni mücadele olanakları başlığında konuşacağız. Emek Gençliği Merkezi Yönetim Kurulu üyesi Hazan İlik bizimle. Tekrar hoş geldin Hazan.
Hoş bulduk.
Boğaziçi sürecinde nasıl bir haftayı geride bıraktık? Son gelişmeler neler? Bize biraz özetleyebilirsen.
Yani tabii çok aslında hareketli de bir hafta geçirdik. Hareketli ve gergin diyebileceğimiz bir hafta. Son süreçte hepimizin de aslında tanıklık ettiği şeyler yaşandı ve işte belki geceler boyu uyumadığı ve bütün gün işte sosyal medya kanalları ya da çeşitli canlı yayınlar aracılığıyla gelişmeleri takip ettiği bir haftaydı diyebiliriz belki. Bu haftanın yani hepimiz tarafından <laughs> en bilinen şeyi üniversite içerisinde her gün yapılan çeşitli eylem ve etkinliklerin bir parçası olarak yapılan bir sergide sergilenen bir eserle ilgili bir tartışmaydı. Bu eser üzerinden epey bir tartışma oldu. Hepimiz de takip ettik ve hatta bunun sonucunda iki arkadaşımız tutuklandı. Sonrasında bu iki arkadaşımızın tutuklanmasına ilişkin yaptığımız veya yapmak istediğimiz eylem ve açıklamalara müsaade edilmedi ve bu müdahaleler sonucunda da yaklaşık 150 küsür arkadaşımız gözaltına alındı. Emniyetin açıklamalarına göre. Sonrasında bu arkadaşlarımızın bir kısmı tutuklama talebiyle yargılandı ama sonuç olarak hepsi serbest bırakıldı. Ama sonra tekrardan bu sefer işte Kadıköy'deki destek eylemine katılan iki arkadaşımız tutuklu olarak yargılanıyor şu an. Yani aslına bakarsak geçen haftalara nazaran çok daha gergin, çok daha ağır saldırılan diyebiliriz belki bir hafta geçirdik.
Peki yani iktidar ve kurumları mücadeleyi ezmek üzere çeşitli refleksler gösterdi aslında bu süreçte. Hedef gösterme, tutuklamalar, hocalara saldırılar ve işte dün en son gündeme gelen yeni fakülteler açmak gibi. Bu refleksleri nasıl okumalıyız ve tek adam Boğaziçi özelinde Türkiye gençliğine, gençlik mücadelesine bir gözdağı mı veriyor?
Olabilir, evet, belki de öyle söyleyebiliriz bir bakımdan. Yani bu zaten şöyle düşünürsek bu sergi üzerinden başlatılan linç furyası ve sonrasında çeşitli başka, hatta devletin kendi resmi kurumlarınca çeşitli arkadaşlarımıza yönelik başlatılan linç kampanyaları, itibarsızlaştırma ya da işte terörist ilan edilme gibi gibi bir sürü şey yaşadık dört bir taraftan. Bu aslına bakarsak sergi meselesinden yola çıkarak LGBTİ bireyi olan arkadaşlarımıza yönelik özellikle buradan yürüyen bir tartışma vardı. Aslında bütün bunlar bir taraftan da toplumun neredeyse bütün kesimleri tarafından oldukça meşru bir talep haline gelen bizlerin talebi, yani Melih Bulu'nun istifa etmesi ve üniversitenin kendi bileşenlerinin rektör seçimini yapması talebi bütün kesimler tarafından bu kadar çok meşru hale gelmesiyle birlikte aslına bakarsak bu meşru talebi toplumun bütün kesimlerinin tartışmasının önüne geçmek, tersine öğrencileri bu meşru talebi dile getiren, bunun için mücadele eden öğrencileri tartışılır hale getirmek, öğrencilerin bu haklı taleplerini silikleştirmek ve üzerini örtmek gibi gibi şeyler içeriyordu bir taraftan. Diğer bir tarafı dediğin gibi evet, bunun için demokratik ve özerk bir üniversite için mücadele eden, mücadele etmeyi belki göze almış ya da yasaklanan bir eyleme gitmeyi göze almış belki de kesimlere gözdağı vermeyi hedefleyen, geri adım atmasını aslında baş eğmesini hedefleyen şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki yalnızca böyle de açıklayamayız. Sonuçta şöyle bir tarafta var. Zaten uzun bir süredir söylüyoruz. Yani Türkiye'yi her konuştuğumuzda ifade ettiğimiz çeşitli şeyler var. Tek adam rejiminin temelinin muhafazakar bir toplum temelinde kurulmak istenmesi, bu muhafazakar toplumun inşası için mihenk taşı sayılabilecek planın dindar nesiller yetiştirme planı olması ama bunun uzun bir süredir özellikle üniversitelerde tam anlamıyla başarılı olamaması gibi sebepler de var. Bütün bunlarla ilişkili olduğunu da söyleyebiliriz. Yani bir şekilde belki daha soft yöntemlerle daha başka açılardan teslim alamadığı ya da işte kendi çizgisine getiremediği üniversiteleri bu sefer daha zor, daha baskıcı yollarla teslim almaya çalışmaya ilişkin bir çaba olduğunu söyleyebiliriz.
Aslında senin de söylediğin gibi Boğaziçi dışında da gençlik kesimlerinin oldukça sahiplendiği de bir süreç yaşadık. Çeşitli gençlik kesimlerinden art arda destek mesajları da geliyor işte liselerden, üniversitelerden. Bu sahiplenme nasıl devam etmeli? Boğaziçi'ni savunmak gençlik kesimleri açısından neden bugün bu kadar kritik bir noktaya geldi?
Aslında bu da az önce söylediğimiz şeylerle ilgili. Yani muhafazakar bir toplumun inşası derken ya da işte tek adam tek parti rejimi derken aslında bu yalnızca üniversiteleri ya da bugün somut bir üniversitesine yönelik bir saldırıya maruz kalan üniversiteleri kapsamıyor.
Ve aslında üniversitelerin mücadelesi de bunun dışına çıkmaya çok müsait. Çünkü çok şey dediğimiz gibi, <laughs> pardon telefon çaldı, dikkatim dağıldı. Çünkü burada toplam bir saldırı var. Yani sadece üniversite genç, hatta yani sadece Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine dönük bir şey değil. Yani örneğin rektör atamasının uzun bir süredir var olduğunu, diğer üniversitelerde de sürdüğünü, bunun diğer üniversiteler tarafından da çeşitli olumsuz sonuçları olduğunu, üniversite yaşamı açısından da bir sürü olumsuz sonuçları olduğunu görüyoruz ve söylüyoruz. Bugün Boğaziçi'lilerin bu talebi daha sesli ve gür biçimde ifade etmiş olmaları aslında aynı zamanda diğer üniversitelerin de aynı talep etrafında birleşmesine yol açtı. Bu bakımdan hani örneğin liseliler de bir sürü açıklamalar yayınlıyor şimdi ve onlara yönelik de bir sürü baskı var. İşte örneğin okul idareleri bu sefer karşı açıklamalar yayınlıyor. Bizim okulumuzda ilgisi yoktur, itibar etmeyiniz gibi gibi şeyler. Ama hani sadece şeye de baksak örneğin bir dönemde işte proje okullar, işte işte öğretmenlerin rotasyonu, yer değiştirilmesi, işte muhalif hocaların, öğretmenlerin okullardan uzaklaştırılması ve olabildiğince baskıcı ve iktidarın kendi politikalarını doğrudan uygulamak üzere müdür olarak atanmış kişilerin liselerde idarecilik yapmasının bir sürü sonuçlarında yaşıyoruz. Bu bile mesela çok basit ve hani çok basit olarak kurulabilecek bir analoji. Yani bu kayyum rektörlerden bir farkı yok aslında bu idarecilerin, müdürlerin. O yüzden aslında hani işçiler, emekçiler bakımından da sadece Boğaziçi'li öğrencilerin taleplerine ilişkin saldırılara bile baksak ya da işte eylemlerine ilişkin saldırıların içeriğine bile baksak, işte dediğimiz gibi itibarsızlaştırma, terörist ilan etme ve benzeri şeyler ya da işte çok zor yoluyla çok şiddetli işte polis şiddetinin gözaltının vesaire olması, bu aslında mücadele eden bütün kesimlerin aşina olduğu, yaşadığı, hayatının bir dönemde yaşadığı bir şey. Kadınların yaşadığı bir şey örneğin ya da greve çıkan işçilerin yaşadığı bir şey. Yani hakkını aramaya <laughs> karar vermiş ve bu yolda bir adım atmış herhangi bir kesimin çok aşina olduğu bir şey. Herhangi bir kesim bugün Türkiye'de çok meşru, çok basit bir talebini bile dile getiriyor olsa iktidarın kendi hakimiyetini sarsacak bir şeye dönüştüğü anda ya da böyle bir nüve taşıyorsa anında terörist ilan ediliyor zaten. Böyle geyikler de var hatta biliyorsunuz. Ülkede terörist ilan edilmeyen kim kaldı ki zaten diye. O yüzden Boğaziçi'lilerin başlattığı ve bütün üniversitelere de bir ölçüde yayılan bu mücadele aslında toplumun bütün kesimlerinden ses bulursa, eğer toplumda çeşitli sorunlar yaşayan, yani sorunlar yaşadığını düşünen ve bunlara karşı bir şey yapmak gerektiğini düşünen bütün kesimler tarafından sahiplenilir ve buna paralel olarak harekete geçilirse, bu zaten aslına bakarsak bu sorunları yaşamamıza sebep olan temel meselelere ilişkin bir karşı çıkışa da işaret etmiş olur. Ve bu toplamda daha büyük, daha uzun vadeli bir değişimin ayak sesleri olabilir. Bu bakımdan herkesin, bütün kesimlerin bu meseleyi sahiplenmesi, ama sahiplenirken de şöyle bir sahiplenmeden bahsediyorum. Kendi bulunduğu iş yerinde, kendi okuduğu sınıfında, lisesinde, mahallesinde bu meseleyi nasıl dile getirebileceğini ve kendi mahallesinin, lisesinin, iş yerinin sorunlarıyla nasıl birleştirebileceğini dair kafa yorup buna ilişkin bir adım atarsa, o zaman gerçekten Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine destek olmuş, ses olmuş sayılabiliriz.
Peki bunların da yanında aynı zamanda sen de bahsettin ama Boğaziçi başta olmak üzere bugün üniversite öğrencileri ne yapmalı? Birlikte hareket etme iradesini şimdi hangi nesnel koşullarda ilerletmeli? Değişen dinamiklerle birlikte nasıl mevzilenmeli? Mücadelenin büyümesi açısından hangi pratik adımlar atılmalı bugün?
Yani burada şöyle bir şey var. Şimdi çok uzun bir süre oldu aslında Melih Bulu atanalı. Yani bir aylık bir süre. Ve bu sürede şöyle şeyler oldu tabii ki. Boğaziçi özelinde değişen şeyler var. İşte polis şiddeti, çeşitli işte daha büyük saldırılar, marjinalize etme, itibarsızlaşma ve vesaire konuştuğumuz şeyler aslında. Bununla paralel olarak mesela okulların kapanmaya yaklaştığı bir sürece de giriyoruz. Final döneminin bitmesiyle birlikte. Şimdi bu tabii ki bir ay önceki koşullardan farklı bir koşul içerisinde olduğumuz anlamına geliyor. Bu bakımdan okulların kapalı olduğu süreç boyunca bu yeni koşullara uygun neler yapabileceğimizi konuşmak herhalde önemli şeylerden bir tanesi. Burada bir önemli şey de şu bence. Bunu aslında Melih Bulu da ifade etti. Nagihan Alçı ile yaptığı görüşmede ve yani bu bizim de okuduğumuz kadarıyla kendisi ne diyor mesela? 6 ay zaten sürecek. Ben baştan da böyle öngörüyordum. 6 aya bu meseleler bir şekilde bu tepkiler biter ve hani herkes de bana alışır, ben de yoluma bakarım gibi bir şey söylüyor. Şimdi iktidarın son süreçteki baskı ve saldırılarına da bakınca ve hani Melih Bulu'nun da kendi ağzından doğrudan ifade ettiği şeye de bakınca Aslında burada bütün bunların bize gösterdiği bir şey var. Bu uzun erimli bir mücadele olacak. Yani bugünden yarına bir gün içerisinde, bir hafta içerisinde belki de hızla bir kazanım elde edemeyebiliriz. Çünkü bu sonuçta bu zaten hani ciddi bir adımdı. Melih Bulu'nun seçilmesi ve atanması, iktidar tarafından seçilmesi tabii ki. Ve bu yolda gördüğümüz, bugün açısından gördüğümüz şeyler de hani Melih Bulu'nun da çok kolay kolay geri adım atmayacağını kendi ağzından ifade ettiğini görüyoruz. Bu bakımdan bence bunu kaçırmamalıyız. Yani bu uzun erimli bir mücadele olacak meselesi. Bu yüzden de burada en önemli şeylerden biri bu uzun erimli mücadeleyi nasıl sürdüreceğiz? Hangi araçlarla sürdüreceğiz? Nasıl bir mekanizmayla bu kadar uzun süreli bir şeyin sürdürücüsü olabiliriz? 6 ay diyor örneğin. 6 ay boyunca bu protestoları, işte eylemleri vesaire devam ettirebilecek mekanizma nasıl olur? Bütün bunları tartışmak ve hızla böyle bir mekanizmanın temellerini atmak önemlidir diye düşünüyorum. Bu sürdürülebilirliğin de en önemli ayaklarından biri bana kalırsa yerelleşme. Yani olabildiğince en küçük üretim alanları olan bölümlere, sınıflara, fakültelere kadar bu tartışmaların yürütülmesi, ki yürütülüyor da gerçekten. Onlarca bölüm toplantısı, tartışmalar vesaire yapılıyor ama bütün bu toplantıların yani Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin en geniş kesiminin bu meseleleri tartışırken aynı zamanda karar da yetkisinin olduğu ya da bütün organizasyonlarda söz sahibi olduğu ya da elini taşın altına koyduğu bir sürecin ben bu protestoların da rengini de daha çeşitlendireceğini ve yerelleşmesini, süreklileşmesini sağlayacağını düşünüyorum bir taraftan. Örneğin buna şeyler görüyoruz. İşte çeşitli bölümlerden bildiriler yayınlanıyor. İşte elektrik mühendisi yayınladı, ata öğrencileri yayınladı gibi gibi. Burada şöyle bir şey var. Yani bugüne kadar şöyle olmadı. Belki bu zaten çoğu üniversitede sahip olamadığımız ya da işte örneğin işte ÖTK seçimleri yok tarafından engel, yani süresiz olarak yasaklandı, aslında fiilen kaldırılmış oldu gibi gibi çeşitli mekanizmalardan eksik, yani mahrum daha doğrusu üniversite gençliği bugün. Dolayısıyla biraz yönünü ve yolunu rastgele değil belki ama daha tesadüfi şeylerle, daha ani şeylerle arıyor. Bütün bunların sistematik bir şeye erişmesi lazım. Aynı zamanda da Şöyle olmamalı. Yani öğrencilerin, bütün üniversite öğrencilerin eylemlere ya da protestolara yalnızca katılımcı olduğu, yani yalnızca eylemcisi olduğu, seyircisi olduğu bir taraftan da bir biçimden bence acilen çıkılmalı. Bu sürekliliği sağlayacak şeylerden biridir diye düşünüyorum. Çünkü burada asıl mesele bütün öğrencilerin bölümlerden, sınıflardan, kulüplerden hepsinin söz hakkının olduğu, hepsinin her bir kararda bir iradesinin olduğu, değiştirici bir gücünün olduğu ve gerçekten sürece her öğrencinin müdahil olduğu. Yani sadece bir eylem katılımcısı olarak değil, o eylemin örgütleyicisi olarak da orada bulunduğu bir sürecin örülmesi gerekiyor. Ama tabii ki bunun da önemli koşullardan biri böyle bir mekanizmanın yaratılması. Bu mekanizma olmadan böyle ilerlemek çok da mümkün olmayacak. Bu şu bakımdan önemli. Üniversite gençliğinin de gerçekten kendi eyleminden deneyim kazanması bakımından da önemli. Kendi kararını aldığı eylemin, protestonun neyse artık yanlış olduğunda hesabını vermesi, doğru olduğunda ondan bir şey öğrenmesi gibi gibi konulardan önemli. Yoksa bu şöyle bir şeye denk düşmüş oluyor, uçlaştırarak söylersek. Bugün mesela onu söylemeye atladık aslında, o da bir önemli bir tartışma yaratmıştı. Bütün üniversite gençliği muhalefet, işte burjuva muhalefet diyebileceğimiz aslında büyük ölçüde liderlerine ve onun partilerine çok büyük tepkiler gösterdi. Neden yanımızda olmuyorsunuz minvalinde. Bunun üzerine çeşitli muhalefet önderleri, simgeleri, belediye başkanları ya da parti başkanları çeşitli açıklamalar yayınlamak zorunda kaldı. Ama bu açıklamalar da büyük bir tartışma konusu oldu. Çünkü bu açıklamaların önemli bir kısmı, yani önemli bir kısmının ana fikri aslında şunu söylüyordu. Fazla gerilmeyin, öğrenciler olarak biraz sakin olun, çok fazla şey yapmayın. Hani talepleriniz aynen doğrudur, iyidir falan ama siz seçimi bekleyin. Bize oy verin seçimde, biz iktidara gelince bunları değiştireceğiz minvalinde bir şey. Yani herkes kendi geleceğine, kendi üniversitesine sahip çıksın gibi bir şey değil. Şimdi tersinden bir şeyle bakarsak, tabii ki bunu uçlaştırarak söylüyorum ama bu eylemlerin ve protestoların hayata geçiriliş biçimi ya da örgütleniş biçimi böyle geniş ağlara dayanan, bölümlere, fakültelere dayanan, öğrencilerin önemli bir kısmına dayanan ve buralardan gelen kararlar olmadığı sürece aslında bu muhalefet liderlerin iddia ettikleri ya da işte önerdikleri yola benziyor. Yani daha bir kısmın karar aldığı, diğer kısmının da katıldığı, hani gelin buna katılın falan gibi. İşin bundan çıkması lazım öncelikle. Aynı şekilde diğer üniversitelerde de böyle olmalı. Ama dediğim gibi bütün bunların olabilmesi için ve ya da mesela bu mücadelenin nasıl sürdürüleceğini de tartışmak için böyle bir mekanizmaya ihtiyacımız var. Örneğin ikinci dönem, bahar dönemi açıldığında ne yapacak Boğaziçi öğrencileri? Nasıl sürdürecek bu eylemleri? Bu bir soru işareti ama öğrenci hareketinin de çeşitli deneyimleri var tarihte. Boykot gibi örneğin ya da işte sonuçta boykotun da çeşitli biçimleri var. Her biçimden bahsetmiyorum ama bütün bunları tartışabilmesi için dediğim gibi bu tartışmanın bütün öğrencilere aşağıdan yukarıya bir mekanizmayla sürdürülmesi lazım. Ancak öyle Boğaziçi öğrencisi gerçekten kendi üniversiteye dair kendi geleceğini kendi eline almış olur ve bu sürece böyle katılmış olur diyebiliriz. Bütün diğer üniversiteler bakımından da aslında yapılması gereken en önemli şeylerden birinin bu olduğunu düşünüyorum ben. Az önce konuştuk ya, kendi üniversitesinin meseleleriyle, sorunlarıyla birleştirmesi, kendi üniversitesinin içerisinde bu meseleyi gündem etmesi. Asıl mesele bu aslında. Boğaziçi'ne destek ve Boğaziçi'li arkadaşlarımızın yanındayız demenin en güçlü yollarından biri bu. Her üniversiteyi Boğaziçi Üniversitesi'ne dönüştürmek. Her üniversitenin tartışmasını oradaki tartışmalara aktarmak gibi gibi şeylerden bahsediyorum. Bütün bunların olabilmesi için de böyle kalıcı birliklerin aşağıdan yukarıya mekanizmaların kurulması gerekli. Bu sadece bugün açısından da değil. Yarın başka bir saldırı olduğunda, yarın daha büyük bir dalgayla karşılaştığında o zaman ona, o dalgaya hızla cevap verebileceği, kendi deneyiminden de çıkardığı sonuçlarla bu dalgaya cevap verebileceği mekanizmalara ihtiyacı var bugün üniversite gençliğinin.
Sorular aslında bu kadardı. Senin de son olarak eklemek istediğin bir şey varsa onu ekleyebilirsin, yoksa bitirebiliriz.
Çok özel bir şey yok söyleyebileceğim. Dediğim gibi şöyle bitirmiş olalım o zaman. Bizi izleyen bütün üniversitelilere çağrımızı yapmış olalım. Bu meseleyi, Boğaziçi'li arkadaşlarımıza dönük saldırıları ya da onların haklı ve meşru taleplerini her birimiz kendi okulumuzda, iş yerimizde ya da lisemizde, nerede olursa olsun bir tartışma konusu haline getirelim ve bulunduğumuz yerlerden nasıl destek olabileceğimizi tartışalım ve bu yönde adımlar atalım diye bir çağrı yapmış olayım o zaman.